Tüm kayıt dışı iktisat izleyicilerine veya dinleyicilerine merhabalar. Bugün sizlerle özel bir konu hakkında konuşacağız ve bu konu altın. Evet, o parlak metal ki malum insanlık tarihi boyunca savaşlara, keşiflere, imparatorlukların yükselişine ve çöküşüne sebep olmuş, değil mi? 5000 yıllık tutkunun sırrındaki ekonomik gerçeklere bakacağız aslında burada. Ki bugün altın fiyatları rekor seviyelerde seyrediyor, hepimiz görüyoruz ve herkes soruyor neden? Neden bu böyle? Neden altın fiyatları artıyor? Eğer bu videoyu sonuna kadar izlerseniz altının neden bu kadar değerli olduğunu, tarih boyunca nasıl bir rol oynadığını ve günümüzdeki aslında patlamanın ardındaki ekonomik mantığı anlayacaksınız. Ama şu uyarıyı da yapayım. Altın fiyatlarının nereye gideceğiyle ilgili bir analizde bulunmayacağım. Yatırım danışmanlığı vermeyeceğim. Evet, ben bir iktisat, makro iktisat profesörüyüm ve akademik bakış açısıyla bilgi veriyorum ama yatırım danışmanlığı yani lisansım da yok, görevim de böyle bir şey değil. Dolayısıyla size alın veya almayın gibi tavsiyelerde bulunmam. Veya böyle teknik analiz yapıp da işte 3000'den döner, 2000'den fırlar falan da demem, diyemem. Dolayısıyla hani bu videonun sadece eğitim amaçlı olduğunu ve ekonomik analiz ve tarihsel perspektif sunmayı amaçladığını öncelikle vurgulayayım. Şimdi temel soruyla başlayalım. Malum insanlık tarihinde yüzlerce metal var ama neden altın? Yani neden bakır değil, neden kalay değil, neden mesela bronz değil? Hatta tamam gümüş de değerli ama bir altın kadar değil. Neden değil? Bunları konuşmak isterim aslında. Çünkü altının özel olmasının çok somut ve bilimsel sebepleri var aslında. Birincisi, altın son derece nadir bir element. Hani işte bunu galiba Warren Buffett söylemişti ama hani doğrudur yanlıştır, hatta bunu tahmin sağlamasını da yaptılar. Dünyanın tüm tarihindeki çıkarılan yani mevcut altın stoğunu bir araya getirseniz yaklaşık işte 21 metre kenarlı bir küp oluşturuyorsunuz. Hani tamam belki işte daha yastık altında vardır, tahmin edilemeyen vardır falan diye 21 olmasın da 30 olsun yani çok da önemli değil. Şimdi bu kadar az aslında yani ama yine de sonuçta belli bir azlık söz konusu, nadirlik söz konusu. İkincisi, altın bozulmaz, paslanmaz, kimyasal reaksiyonlara girmez. Binlerce yıl önce dökülen bir altın sikke mesela bugün hala parlayabiliyor. Özellikle temizlediğiniz zaman zaten aslında yenisinden bir farkı kalmıyor neredeyse. Üçüncüsü, altın bölünebilir ve yeniden şekillendirilebilir. Yani bir altın külçeyi eritip 1000 parçaya bölebilir, sonra tekrar birleştirebilirsiniz. Değeri değişmiyor. Ama belki de en önemlisi işte altın üretilemiyor. Yani üretilemiyordan kasım da merkez bankaları mesela para basabilir, hükümetler tahvil çıkarabilir, şirketler hisse senedi ihraç edebilir ama kimse altın üretemez. Hani simyacılık zaten böyle bir niyet edenler de tarihte olmuş ama başarılı olamamışlar. Altın sadece yer altından çıkarılır ve miktarı sınırlıdır. İşte bu özellikler aslında altını tarih boyunca mükemmel bir değer saklama aracı haline getirmiş. Ama tabii altının cazibesi sadece fiziksel özelliklerinden gelmiyor. İnsanlık tarihi boyunca altın gücün, güvenin ve hatta kurtuluşun sembolü olmuş. Yani psikolojik olarak altın insanın değişen dünyada aradığı değişmeyeni aslında bir nevi temsil ediyor. Yani tüm sistemler çökerken, hükümetler, bankalar, paralar değer kaybederken tarih boyunca, binlerce yıl boyunca altın değerin son sığınağı olarak hep algılanmış. Belki de bu yüzden aslında altın sadece bir metal değil de aslında insanın güven arayışının maddi bir formu diyelim.
Şimdi biraz zamanda geriye gidelim isterseniz. Milattan önce 3. bin yıla, Mezopotamya'ya. İşte Sümerler altını kutsal bir metal olarak görüyorlardı. Tapınaklarını altınla süslüyorlardı ve altın aslında tanrıların metali olarak kabul ediliyordu. Ama o dönemde altın henüz bir para birimi değildi. Daha çok prestij göstergesiydi. İşte iktidarın sembolüydü açıkçası. Ve ilk altın sikkeleri tabii milattan önce 6. yüzyılda bugünkü Türkiye topraklarında Lidya Krallığı'nda basıldığını görüyoruz. Kral Kroisos'un adını duymuşsunuzdur. Kroisos kadar zengin diye bir deyim vardır hatta. Kroisos kadar zengin. Hani Lidyalılar altını standart ağırlıklarda kesip damgalayarak ilk gerçek para sistemini oluşturuyorlar ve bu inanılmaz bir devrim. Çünkü artık değer taşınabilir, saklanabilir ve güvenilir bir şekilde transfer edilebilir hale geliyor. Roma İmparatorluğu dönemine geldiğimizde altının da hani altın paranın gücünü görüyoruz aslında. Çünkü Roma'nın altın sikkesi Aureus, imparatorluğun ekonomik gücünün temeli, adeta işte 20. yüzyılın doları. Ki bir ilginç örnek vereyim. Milattan önce 1. yüzyılda bir Roma askeri bir aylık maaşıyla yaklaşık 25 ekmek alabiliyor, bir köle satın alabiliyor ve bir ayakkabı çifti alabiliyordu. Yani altının satın alma gücü o kadar istikrarlıydı ki aslında yüzyıllar boyunca benzer miktarlarda mal ve hizmet satın alabiliyordunuz. Şimdi Orta Çağ'a geldiğimizde altının yine merkezde olduğunu görüyoruz. Çünkü Bizans İmparatorluğu'nun işte veya Doğu Roma İmparatorluğu'nun solidus'u Avrupa ticaretinin temel para birimi oluyor. Venedik'in Ducato'su sonra, Floransa'nın Florino'su. Hepsi altından ve hepsi uluslararası ticarette kabul gören paralar. Neden? Çünkü işte bir Venedikli tüccar Floransa'dan gelmiş birine kendi şehrinin kağıt parasına tabii ki güvenmeyebilir, hani güvendiremeyebilir ama altına herkes güvenir. Altın evrensel bir değer çünkü. 15. yüzyılda yeni dünyanın keşfiyle, yani Amerika kıtasının keşfiyle altın tarihin en dramatik dönemeçlerinden birini yaşadı açıkçası. İspanyollar Amerika kıtasından gemilerle altın taşıdılar. Aztek ve İnka imparatorluklarının altınları, altın stokları eritildi ve İspanya'ya gönderildi ama ilginç bir şey oldu. Avrupa'ya bu kadar çok altın girince altının değeri düştü ve fiyatlar yükseldi. Şimdi fiyatlar yükseldi derken mal ve hizmetlerin fiyatları yükseldi. Ki bu tarihte belgelenmiş ilk büyük enflasyon. Yani aslında önce çok ciddi bir para biriminin değerinin azalması olayı yaşanıyor. Sonra bir enflasyon yaşanıyor. İlk büyük enflasyon dalgalarından bir tanesi ki Osmanlı'da bile işte büyük kaçkın falan bundan oldukça etkilenmiştir. Yani aslında o zamanlarda bile para arzının artması, altının artması o dönemde fiyatları arttırıyordu. 19. yüzyıl altın standartlarının yüzyılı. İngiltere pound'un değerini altına bağlıyor ve bunu diğer ülkeler takip ediyorlar ki mantık basit burada. Her para birimi belirli miktarda altınla değiştirilebilir. Örneğin işte İngiliz pound'u yaklaşık 7 gram saf altına eşit. İşte bu sistem uluslararası ticarete istikrar getiriyor çünkü döviz kurları bir nevi sabitlenmiş oluyor. Ama aynı zamanda tabii hükümetin para politikası esnekliğini sınırlıyor. Birinci Dünya Savaşı her şeyi değiştiriyor. Çünkü savaşın maliyetleri o kadar yüksek ki ülkeler altın standartını askıya alıyorlar. Para basıyorlar. Çok para basıyorlar hem de. Ki savaş sonrası dönemde ciddi hiperenflasyonlar yaşanıyor. İşte Weimar Almanya'sını hatırlayalım. Birinci Dünya Savaşı sonrası Almanya. İnsanlar değil mi sepet sepet kağıt parayla ekmek almaya gidiyorlar. Çünkü paranın değeri artık erimiş, pul olmuş. Ama altın, altın değerini koruyor.
Sonrasında İkinci Dünya Savaşı'nın sonrasında kurulan Bretton Woods sistemi var. Daha evvelki videolarda atıf yapmıştım kendisine. 1944'te New Hampshire, Amerika'nın kuzeydoğu eyaletlerinden bir tanesidir. Onun Bretton Woods kasabasında bir konferans toplanıyor. İkinci Dünya Savaşı bitmeye yaklaşmış ve yeni bir ekonomik düzen kuralım. İşte IMF'nin, Dünya Bankası'nın temellerinin atıldığı toplantı. Aynı zamanda tabii orada bir para sistemi de kuruluyor. IMF'nin aslında gözcülüğünü, bekçiliğini yapacağı bir para sistemi. Amerika Birleşik Devletleri diyor ki işte bir ons altını 35 dolara eşitliyoruz. Ve ben dolar karşılığında altın getireceğim, vereceğim. Yani devletler bana 35 doları getirirse 1 ons altını alırlar. Veya 70 dolara getirirse 2 ons altını alırlar. Diğer ülkelerin paraları da dolara bağlanıyor. Dolar da altına bağlanıyor. Dolayısıyla aslında bütün ülkeler arasında böyle bir sabit döviz kuru rejimi kurulmuş oluyor. İşte tabii ki bu rejim içerisinde eğer para biriminizin değerini düşürmek gerekiyorsa, diyelim ki bir ödemeler dengesi krizi yaşarken Türkiye buna ihtiyaç duyuyor çünkü 1958'de 1970'te IMF'den izin alıyorsunuz. İşte IMF size bir yardım yapıyor, program dizayn ediyor, izni veriyor ve ona göre devalüasyon yapabiliyorsunuz. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nin tabii ki parası altına sabit olduğu için Amerika'nın parasının değerini düşürme şansı yok. Çünkü altına sabit. Zaten Amerika parasının değerini düşürse otomatikman diğer ülkeler de zaten düşürmüş oluyor. O yüzden Amerika bir avantaj elde edemiyor parasının değerini düşürerek. Sistem bir süre işliyor ama işte Amerika'nın Vietnam Savaşı ve işte Sovyetler Birliği'nin gerisinde kalıyoruz diye panikleyip Sovyetler Birliği Ay'a, uzaya özür dilerim, ilk insanı gönderince Yuri Gagarin'i ciddi derecede kamu harcamalarını arttırıyor Başkan Kennedy. İşte Great Society Programs, bir de tabii Vietnam Savaşı. Dolayısıyla artık doların değerini düşürmeleri gerekiyor. Çünkü Amerika'da ciddi bir enflasyon var. Amerika ödemeler dengesi krizine doğru gidiyor. Ve bundan da kurtulmak için doların değerini düşürmesi lazım. Ama doların değerini de düşüremiyor. Çünkü doların değeri düşürdüğü zaman diğer para birimlerinin değeri de otomatik olarak dolara bağlandığı için onlar da düşüyor. Göreceli bir kazanç elde edemiyor vesaire. Neyse, bu sistemi yıkmak istiyor artık. Çünkü hani bu sistemin karşılığını vermek istemiyor. Hani 35 dolara getirine 1 ons altını vermek istemiyor, öyle söyleyelim. Ve dolayısıyla hani sonunda 1971'de Başkan Nixon, o zamanki Richard Nixon altın penceresini, yani gold window'u kapattı denir yani. Altın penceresini kapatıyor. Artık dolar altına çevrilemeyecekti. Şimdi bu tarihsel bir dönüm noktasıydı. Çünkü artık hiçbir para birimi altına bağlı değildi. Hepsi fiat para oldu. Yani sadece devletlerin o kağıda para dedikleri için para oldu aslında. Değerleri sadece hükümetin otoritesine dayanıyordu. Ve işte tam burada aslında altın yeni bir rol kazandı. Merkez bankalarına ve hükümetlere güvenmeyenler için bir sığınak ve bir alternatif oldu. Şimdi bu noktadan sonra altın sadece ekonomik bir varlık değil, bir tür sisteme inanç testi haline geldi aslında. Ne zaman insanlar devletlerin sözlerine güvenini kaybetse altın parlar. Ne zaman güven yeniden tesis edilse altın sessizleşir. Yani altın fiyatları aslında sadece piyasa dinamiklerinin değil de toplumsal güvenin nabzını ölçer hale geldiler. Altın yükseliyorsa bu çoğu zaman insanların sisteme duyduğu güvenin azaldığı anlamına geldi. Ki tarihteki tüm savaşlar, krizler, çöküşler bence bize şunu öğretti. Altın fiyatı sadece ekonomiyle değil, insan psikolojisiyle de belirlenir. Şimdi gelelim işte bu altın fiyatları nasıl belirlendiğine. Çünkü altının fiyatını etkileyen birkaç temel faktör var. Birincisi faiz oranları, reel faiz oranları. Yani enflasyondan arındırılmış faiz oranları. Eğer bankalar yüksek faiz veriyorsa Altın tutmanın fırsat maliyeti artar. Şimdi düşünün, altın faiz getiren bir şey değil, temettü ödemiyor. Sadece orada duruyor. Dolayısıyla faizler yüksekken yatırımcılar altın yerine tahvil almayı tercih edebilirler. Veya işte bankayı faize koymayı tercih edebilirler vadeli hesaba. Ama faizler düşükse veya negatifse altın çekici hale gelir. İkincisi enflasyon beklentileri. Altın tarihin en eski enflasyona karşı koruma sağlayan araçlarından bir tanesi. Yani kağıt paranın değer kaybetmesinden endişeleniyorsanız altına yönelirsiniz. Ki 1970'lerin enflasyoncu döneminde, enflasyonist döneminde diyelim, altın fiyatları patlamıştı. Ons başına 35 dolardan 1980'de 800 dolar seviyelerine çıktı. Üçüncüsü jeopolitik belirsizlikler aslında. Savaşlar, krizler, politik kaos, bunlar altını cazip kılıyor. Çünkü neden böyle yapıyor? Çünkü altın hiçbir ülkenin yükümlülüğü değil. Bir hükümet çökebilir, bir para birimi çöpe dönüşebilir ama altın altındır yani evrensel değerini korur. Dördüncüsü aslında günümüzde dolar değeri. Altın dünya piyasalarında dolarla fiyatlandığı için tabii dolar zayıfladığında altın fiyatları da yükseliyor. Çünkü altının gerçek değeri değişmemişti. Sadece onu ölçtüğümüz para birimi zayıflamıştı. Yani dolar enflasyonuyla da aslında altının değeri artabiliyor. Şimdi günümüzde altın peki neden rekor seviyelerde? Yani bugüne gelelim isterseniz. Burada altın fiyatının aslında özellikle son yıllarda astronomik seviyelere çıktığını görüyoruz. 2013'te 1300 dolar civarında olan ons altın fiyatı bugün 3900 dolar seviyesinde. Hani belki bundan 100-200 dolar geriye iner çıkar neyse ama neredeyse 3 katına çıkmış. Şimdi neden peki böyle olmuş 2013'ten bu yana? Burada birkaç faktörün birleştiğini görüyoruz. Birincisi merkez bankalarının para politikaları. Hani Covid-19 pandemisi döneminde malum dünya merkez bankaları trilyonlarca dolar para bastılar. Amerikan Merkez Bankası, Avrupa Merkez Bankası, Japon Merkez Bankası, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası. Hepsi bilançolarını devasa şekilde genişletti. Para arzı arttı. İnsanlar enflasyondan korktular ve altına yöneldiler. İkincisi jeopolitik gerginlikler. İşte Rusya-Ukrayna savaşı, Orta Doğu'daki istikrarsızlık, Çin-Amerika gerilimleri, Tayvan meselesi, işte Trump'ın Amerika'nın başında akıl sağlığının tam olarak ne olduğundan emin olmadığımız birinin olması vesaire. Dünya çok belirsiz bir yerde. Hani ticari savaşları bir ara gündeme geldi. Hala da aslında gündemde. Şimdi bu tür belirsizliklerde aslında yatırımcılar güvenli limanlara koşuyorlar ve altın aslında en klasik güvenli liman. Üçüncüsü merkez bankalarının altın alımları. İlginç bir şekilde Çin, Rusya, Hindistan gibi ülkelerin merkez bankaları son yıllarda ve özellikle son aylarda agresif bir şekilde altın satın alıyorlar. Neden? Türkiye de aldı burada bunu. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası da altın aldı. Tabii ki bir Çin, Rusya kadar değil ama çünkü dolara olan bağımlılıklarını azaltmak istiyorlar. Rezervlerini çeşitlendirmek istiyorlar. Ki Çin'in Merkez Bankası mesela 3 yıldır kesintisiz altın alıyor ki bu da piyasada tabii muazzam bir talep yaratıyor. Dördüncüsü de aslında negatif reel faizler. Birçok ülkede enflasyon veya beklenen enflasyon diyelim faiz oranlarından yüksek, alabileceğiniz faizden yüksek. Yani paranızı bankaya koyduğunuzda nominal olarak belki faiz kazanıyorsunuz ama enflasyonu ayarlarsanız aslında kaybediyorsunuz. İşte bu durumda aslında hiç faiz getirmese bile en azından satın alma gücünü koruyan altın tercih ediliyor. Peki altın gerçekten mantıklı bir yatırım mı?
Şimdi bu sorunun maalesef kesin bir cevabı yok. Çünkü bu sizin birazcık perspektifinize bağlı. Ya altını eleştirenleri düşünelim. Mesela Warren Buffett'in sanırım onun sözüydü, bir sözü var. İşte altın Afrika'daki bir yerden çıkarılır, sonra onu eritiyoruz, bir deliğe gömüyoruz ve bekçi koyuyoruz. Bunun hiçbir mantığı yok. Şimdi bakış açısına göre altın aslında üretken bir varlık değil. Bir şirket hissesi kar eder, temettü verir, bir gayrimenkul mesela kira getirir ama altın sadece orada durur. Hani böyle bölünmüyor, çoğalmıyor, yavrulamıyor diyelim. Öte yandan Ray Dalio gibi yatırımcılar ise portföylerinin genelde %10 civarında bir kısmını altında tutmayı savunurlar. Çünkü neden? Çünkü altın diğer varlıklarla düşük korelasyona sahip. Borsalar çöktüğünde, tahviller sorunlu olduğunda altın sizi koruyabilir. Bir sigorta gibi düşünürler. Ki son yıllarda Bitcoin ve kripto paralar aslında biraz dijital altın gibi pazarlandı. Arz sınırlı, merkezi otorite yok, küresel olarak transfer edilebilir dendi. Ama tabii aralarında ciddi kritik farklar var. Yani Bitcoin sadece 15 yıllık bir geçmişe sahip. Altının ise belki 5000 yıllık bir geçmişi var. Daha fazla, hatta 10.000 yıllık bir geçmişi var. Ki bir kriz anında hangi varlığa daha çok güvenirsiniz? Ki dünya genelinde yapılan anketlerde gösteriyor ki yatırımcı anketleri hala altın en güvenilir değer saklama aracı olarak görülüyor. Şimdi altının bir de satın alma gücünü tarihsel olarak karşılaştırmak çok ilginç aslında baktığımız zaman. Bu kadar uzun yıllık bir geçmişe sahip olduğu için bakabiliyoruz. Roma döneminde mesela bir altın aureus, işte yaklaşık 7 gram saf altın. Bir asker bir aylık ücretini bununla alıyor. Yani bugün 7 gram altın değil mi? Yaklaşık yani herhalde işte 5000 lira desek, 5000 lirada işte 110 dolar falan olsa yani şu en son 5000 liraydı yani öyle söyleyelim. İşte siz hesaplayın 35 bin lira civarı, hani asgari ücretten aslında hallice baktığımız zaman 7 gram altın ama evet 5000, evet yani tabii alım satım fiyatı da farklı olabiliyor ama neyse 5000 lira diyebiliriz yuvarlak olarak şu anda herhalde. Şimdi tabii yani bir çeyrek altında mesela değil mi hala belki şu an günümüzde baktığımız zaman da yani ne alınabilir veya işte 7 gram altında ne alınabilir? Yani bu tabii bir askerin aylık ücreti. Şimdi aslında şu an asgari ücreti bir tık bunun üzerinde tabii ki ama bu neyi gösteriyor aslında? Hani bak bir Roma askerinin mevcut ücretiyle şu andaki asgari ücretin 3 aşağı 5 yukarı yaklaşık olarak aynı olması aslında altının uzun vadeli satın alma gücünün istikrarını gösteriyor. Belki başka bir örnek mesela 1920'lerde İstanbul'da kaliteli bir takım elbise yaklaşık bir çeyrek altın civarında. Bugün de durum benzer aslında belki değil mi? Bir çeyrek altında hala kaliteli bir takım elbise alabilirsiniz ama aynı şeyi kağıt para için söyleyemeyiz kesinlikle. Yani 1920'lerde 5 lira çok paraydı. Bugün 5 lira neredeyse hiçbir şey, artık demir paraya dönüşmüş vaziyette. İşte bu örnekler aslında merkez bankaları neden hala rezervlerinin bir kısmını altında tutuyor? Neden zengin aileler nesiller boyunca altın biriktiriyor? Neden krizlerde insanlar altına koşuyor? Sorularını cevaplıyor.
Şimdi geleceğe baktığımızda aslında altınla ilgili farklı senaryolar var. Biraz da gelecekten konuşalım isterseniz. Hani iyimser senaryo, jeopolitik gerginlikler artarsa ve merkez bankaları da ki para basmaya devam edecekler. Altın da stoklamaya devam edecekler. Bu böyle giderse işte enflasyon yüksek kalırsa altın fiyatları daha da yükselir. Ki bazı analistler mesela 5 yıl içinde ons başına 5000 dolara ulaşabileceğini öngörüyor mesela. 10.000 dolar konuşanlar bile var. Kötümser senaryo altın için tabii ki küresel ekonomi istikrara kavuşur, faizler yeterince yükselir, güven yeniden tesis edilirse altına olan talep azalabilir ve fiyatlar düşebilir. Ki altın işte 1980'de 800 dolarken 1990'larda 500 dolarlara gerilemişti mesela. Daha biraz daha belki gerçekçi arada bir senaryo. Yani altın muhtemelen dalgalı bir seyir izleyecek ama uzun vadede değer saklama aracı olarak önemini koruyacak. Hani teknoloji ne kadar gelişirse gelişsin, dijital para birimleri ve hani daha farklı alternatif yatırım araçları ne kadar yaygınlaşırsa yaygınlaşsın, altının psikolojik ve ekonomik çekiciliği kolay kolay ortadan kalkmayacak. Tabii de burada çevresel bir faktör var. Türkiye'de de bunu maalesef görüyoruz. Altın madenciliği çevreye zarar veriyor ciddi derecede. İşte siyanür vesaire kullanılıyor değil mi? Bir gram altın için tonlarca toprak işleniyor. Siyanür kullanılıyor. Sular kirleniyor. Yeraltı sularına hatta sızıyor. Bazen işte o siyanür havuzu patlıyor. Nehirlere karışıyor değil mi? Veya işte tarım topraklarını sulayan sulara karışıyor. Tabii gelecekte çevre bilinci arttıkça altın madenciliğine kısıtlamalar getirilebilir diye de düşünüyorum. Bu da tabii arzı daha da sınırlayıp fiyatları daha da etkileyebilir. Ama sonuç olarak aslında baktığımızda altının bu kadar özel olmasının sebepleri çok katmanlı. Bunu söyleyebiliriz. Yani bilimsel olarak nadir ve bozulmaz. Tarihsel olarak binlerce yıldır değer ölçüsü. Ekonomik olarak enflasyona karşı koruma ve hani portföy çeşitlendirmesi sağlıyor. Psikolojik olarak güven ve istikrarın sembolü ve dolayısıyla altın fiyatlarının şu anda rekor seviyelerde olması bence tesadüf değil. Dünya belirsiz bir dönemden geçiyor. Merkez bankaları tarihi para genişlemesi yaptılar. Jeopolitik riskler çok yüksek ve bu koşullarda hani 5000 yıldır güvenilir olan varlığa yönelmek insanlara mantıklı geliyor. Ama unutmamak lazım ki aslında hiçbir varlık her zaman yükselmez. Ki altın da riskli bir varlık. Dalgalanıyor, uzun süre yan gidebiliyor, düz gidebiliyor. Yatırım yaparken kendi işte risk toleransınızı, zaman ufkunuzu ve finansal durumunuzu göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Yani ben size kesinlikle alın veya almayın demiyorum. Yatırım danışmanlığı vermiyorum. Yatırım tavsiyesi değil kesinlikle bunlar ama zaten yani öyle bir tavsiyede de bulunmadım ama hani o çünkü yatırım danışmanlığı olur, aksini demem. Ama şunu söyleyebiliriz belki, altını anlamak ekonomiyi anlamaktır. Hani paranın doğasını, değerinin ne olduğunu, güvenin rolünü anlamaktır. Ve bu bilgi aslında ister altına yapın, yatırım yapın, ister yapmayın. Ekonomik okuryazarlığınızı arttıracak ve daha bilinçli finansal kararlar almanıza yardımcı olacaktır. Çünkü altını anlamak, altının değerinin zaman içerisindeki seyrini anlamak aslında insanın kendi korkularını, güven arayışını ve değişen dünyada sabit bir değer bulma çabasını anlamaktır diye düşünüyorum. Lütfen videoya yorumlarınızı, beğenilerinizi, paylaşımlarınızı esirgemeyin. Hype verin, arkadaşlarınızla, akrabalarınızla paylaşın. Kitabımızı tekrar tekrar söylüyorum.
İkinci baskısını da yaptı. İnşallah üçü de yapacak. Bu hesapta bir gariplik var. Aslında bunların bir kısmını orada da anlatıyorum. Burada konuştuklarımızın tabii ki tamamını değil ama çünkü burada çok daha fazla video yaptık. Çok daha fazla farklı konudan konuşuyoruz, konuştuk, konuşuyoruz. Lütfen bunları da yapmayı ihmal etmeyin ki kanala bir nevi en azından destek olsun. Benim için de motivasyon olsun. Biliyorsunuz kanal gelirlerini Darüşşafaka Eğitim Kurumları ile elimden geldiğince paylaşıyorum. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.